Arkadaşlar, Fit Jobs kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir preworkout videosuyla buradayız. Hangisi? En çok merak edilenlerden biri olan Nox iki. on dakika önce ben e, içtim Nox ikiyi arkadaşlar. Çok ufaktan böyle gelmeye başladığını hisseder gibiyim. O yüzden hemen ne yapıyorum? Antrenmana geçiyorum. Bakalım Nox iki bize nasıl bir performans verecek. Dumanlarıyla birlikte yine çekeceğiz. Bugün ben ne çalışacağım? Omuz arka yapacağız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Omuz arka kol çalışacağız. E, videolar izlenmiş. Gerçekten teşekkür ederim izleyenlere. E, daha da izleneceğini düşünüyorum. Ama hani kısa zamanda gerçekten e, beklediğimden daha çok izlenmiş. Bu da beni mutlu etti. E, izlenirse ve desteklenirse bu şekilde zaten devam edeceğiz. E, bilgiyi, tecrübeyi paylaşmaya karşılıklı. Yorumlarda da çok güzel şeylerden bahseden insanlar var. Yani mesela ben atlamışım bazı şeyleri, adam orada yorumla tamamlıyor. E, bu da hoşuma gitti. Hani böyle bilinçli bir kitlenin izlemesi benim daha da çok hoşuma gitti açıkçası. Geçelim antrenmana. Nox iki. Evet, ben yine yüz yüz elli tane e, cable lateral yaparak cable, cable lateral yaparak ısınarak başlıyoruz. Isınmaya devam. Karıncalanma başladı. Enerjide en ufak bir değişim yok. Girdiğimizden daha enerjiyiz hatta. Ve şu an için çok iyi gidiyor. Beta alanin seviyesi de yüksek olduğu için karıncalandırdı yine. Ben biliyorsunuz bu karıncalanma hissini seviyorum. Devam ediyoruz. Hareketlerine doğru geldik. Nox iki bayağı etkili arkadaşlar, bayağı. Yani şu an nefes nefes olduğuma bakmayın. Enerji full. Enerji full, pump full. İçindeki arginin seviyesi yüksek olduğu için damarları direkt çıkarttı.
Omuzu bitirdik beyler. Şimdi arka kola geçeceğiz. Omuz tamamen bitti. Şu an rahat bir saat daha antrenman yaparım. Saat yedide başladık. Saat tam şu an sekiz. Tam bir saat yaptık. Ha, bir saat daha, bir buçuk saat daha yapabilirim. Ki bugün şimdi arka kol yapacağım. Peşine kardiyo da ekleyeceğim. Bakalım, arka kola geçiyoruz. Evet, antrenman bitti arkadaşlar. Ee, Nox ikiyi denedik. Nox iki gerçekten başarılıydı. Yani sabah saat e, yedide girdik idmana. dokuz buçuktu. Omuz ve arka kolu yaptık. Hem daha fazla yaptım. Ya inan gerçekten çok iyiydi ya. Yani beni şaşırtan ürünlerden biri de Nox iki. Hardline'ın ürünü ama gayet başarılı bir ürün yapmışlar. Yani beta-alanin, arginin seviyesi de yüksek. Aromasını ben çok sevmedim ama aroma zaten yani pre-workout'larda çok fazla aroma aramayın. Shot gibi içip giriyoruz zaten. Yani çok kişi takılıyor böyle. Ya tadı çok kötü, içemiyorum. Ya bir yudum, yani bir yudum bir şey. Onda da hani lezzet aramayalım. Etkisi güzeldi. Puanımız da e, diğer şimdi pre-workout'ları da baz alırsak Allah Nox iki on üzerinden dokuz alır. Predatör'le kafa kafaya bir etkisi var. Teşekkür ediyorum. Bir de görüşmek üzere.